Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Sevgili öğrencim Dilan'la birlikte birinci rotayı çekeceğiz. Fakat konsepte ufak bir değişikliğe gittik. Bu sefer sürücü koltuğunda ben varım. İlk aradan sağa döneceğiz. Bak burası birkaç sefer unutuldu bazı adaylarım tarafından.
Evet, bisikletçi.
Ve sağa dönüşler nasıl yapılır Dilan? Hatırlat bana.
Dardan, kendi şeridimizden.
Evet. Yol ver tabelası ters üçgen. Kırmızılı beyazlı. Solu kontrol. Bak şimdi bak baş kontrolünü görüyor musun?
Evet, evet.
Evet bu. Yani ben bak diyorum mesela adaya, şunu yapıyor. Bu yok. Eğileceğim, bakacağım gerekirse icabında. Bakmakla görmek arasında ne var? Fark var. Tamam mı?
Ben her seferinde şöyle bir bakıp kafamı çeviriyorum.
Ya.
<laughs>
Birinci rotada olduğumuz için ışıklardan ne tarafa döneceğim?
Dümdüz gidiyorum.
Aha, unutmuşsun.
Sola.
Evet, sola döneceğiz.
Sola. Sola.
İkinci rotada olsaydık sağa dönecektik biliyorsun.
Evet.
Bu bölge rahat bir bölge. Burada bir ani fren yapmak istiyorum hocam. Arkamı kontrol ediyorum. Müsait hocam.
Ani frenimizi yapalım.
Evet, debriyaj, fren hemen peşine debriyaj. Saliselik. Fren hemen peşine debriyaj. Tamam.
Tamam.
Şimdi sağdan sola geçiyorum. Neden geçtim sola? Gördüm orayı çünkü.
Evet.
Dolu. Şimdi sağ sinyalle sağ şeride geçiyorum. Aynamı kontrol ettim. Işıklarda burada sağ şeritte kalmanızı istiyoruz genelde. Yaya yeşil yanarken bize kırmızı yanma ihtimali var mı? E şey, yeşil yanma ihtimali var mı?
Evet.
Affedersin, yanlış sordum.
<laughs> Var mı?
Var mı? Ye- Yayaya yeşil yanarken bize yeşil yanma ihtimali var mı?
<laughs> Var mı? <laughs> Olabilir.
Allah Allah, yayayı...
Olabilir, bilmiyorum. Belki hata bozuldu hocam belki.
<laughs> Tamam, ne vermiyorum. Tüye müye vermiyorum abi.
Bozulmuştur. Hayır, verin hocam.
Sol sinyali verdim. Buradan nereye dönüyoruz? Sola U dönüşü yapıyoruz.
Evet.
İkinci rota olsaydı düz gidecektik. Birinci rota olduğu için dönüyoruz.
Normalde burası boş olmuyor muydu ama?
Bak şimdi ikinci vitesteyim.
Arabalar şey yapmış.
Frendeyim. Hafif bıraktım freni. Bak araba hafif akıyor.
Evet.
Debriyaj yarım kaldırıyorum yavaş yavaş.
Evet, evet.
Bak ikinci viteste döndüm.
Evet, evet.
Ama debriyaj kullanarak döndüm. Yarım debriyaj diyoruz buna. Yaya geçidine yaklaştık. Hafif fren yaptım. Burada bir bire almak istiyorum.
Evet.
Bastım debriyajı, aldım bire. Yaya yok. Sol temiz. Sağa baktım temiz. Çıkış yaptım.
Evet.
Işığım da yeşil. Bu ışığa dikkat edin. Evet sevgili izleyiciler, bugün eski adayım Dilan'la birlikte birinci rotayı e, sizlerle paylaştık. Umarım faydalı olmuştur. Her birinize sınavda başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.